sıfır virgül iki mol bileşikte iki nokta dört mol hidrojen atomu bulunduğuna göre N'nin sayısal değeri aşağıdakilerden hangisidir? sıfır virgül iki mol bileşikte iki nokta dört mol hidrojen atomu bulunuyorsa bir mol bileşikte kaç mol hidrojen atomu bulunur şeklinde yazıp oran orantı kurduğumuzda sıfır iki bir beş katlık bir artış var. Yine burada beş katlık bir artış olması gerekecek. Dolayısıyla X on iki mol hidrojen atomudur. Bileşiği incelediğimde iki N olarak görülmekte. C N, H iki N ve O N. Burada on iki mol hidrojen atomu demiştim. Yani iki N eşit on iki ise N eşit altı ifadesi olması gerekmekte. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Sorumuz gelsin. Avogadro sayısı N A ile gösterilmek üzere N A tane X atomu içeren X iki O beş bileşiği elli dört gramdır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Öncelikle X iki O beş bileşiğinin bir molünde iki N A tane X atomu yer alacak. Burada N A tane X atomu bulunduğunda bileşik elli dört gram ise bir mol bileşiği hesaplayabilmem için iki N A X atomu olduğunu biliyorum. Yani oran orantı kuracağım. iki N A tane X atomu için bileşik kaç gramdır dediğimde bir mol bileşiğin kütlesini hesaplamış olacağım. iki kat arttı. Yine iki kat artacak. Doğru orantı. X buradan yüz sekiz gram olarak bulunacak. Nedir bu? bir mol bileşik. Bileşiği açtığımda iki X artı beş tane oksijen yüz sekiz gram. iki X artı beş çarpı oksijenin mol kütlesi soruda verilmiş on altı, yüz sekiz gram. iki X artı seksen eşit yüz sekiz gram. iki X'i yalnız bıraktığımda yirmi sekiz gram ve sonuç olarak X on dört gram bulunacak. Öncülleri incelediğimde X iki O beşin mol kütlesi yüz sekiz gramdır. Evet, burada bulmuştuk. Birinci öncülümüz. Doğru. İkinci öncülde bir tane X atomu on dört bölü Na gramdır ifadesi yer almakta. Evet, bu da doğru. Çünkü X atomunun mol kütlesi neydi? on dört gramdı. Yani bir tanesi on dört bölü Na gram olacak. İkinci öncülüm doğru. Üçüncü öncülde bir tane X iki O beş molekülü yüz sekiz gramdır ifadesi yer almakta. Bu yanlış. Çünkü bir tane X iki O beş molekülü yüz sekiz bölü Na gramdır. Bana doğru olanları soruyor. bir ve ikinci öncül doğru olduğu için cevabımız B seçeneğidir. Sorumuz gelsin. X elementinin atom ağırlığı Y elementinin atom ağırlığından büyüktür. Buna göre eşit kütleli X iki, X Y ve Y iki maddelerinin mol sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Mol sayısını hesaplayabilmemiz için N eşittir M bölü M A bağıntısını kullanmamız gerekmekte. Burada maddeleri ele aldığımızda X iki, X Y ve Y iki maddelerinin bulunduğunu biliyorum. Mol sayılarını hesaplamak için kütleleri eşit kütleli ifadesi verilmiş. Yani M, M, M. Mol sayısını bulmak için mol kütlelerine böleceğim kütleyi. M bölü X iki, M X Y ve M Y iki. Bana X'in mol kütlesinin Y'den daha büyük olduğunu söylemişti. Dolayısıyla burada paydadaki sayı büyük, burada ise paydadaki sayı daha küçüktür. Paydadaki sayı küçük olduğu için en büyük mol sayısı Y ikiye aittir. Burada paydadaki sayı daha büyük olduğu için en küçük mol sayısı X ikiye ait olacaktır. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğinde yer almaktadır. Şimdi iki bin yirmi bir yılı T Y T kimya sorusuyla devam edelim. Fosfor triklorür aşağıdaki tepkimeye göre beyaz fosfor ve klor gazından elde edilebilir. Buna göre on iki nokta dört gram fosfor katısı ve yirmi bir nokta üç gram klor gazının tepkimesinden en fazla kaç mol fosfor triklorür elde edilir? Tepkimeyi öncelikle yazalım. Artı altı tane klor gazı, dört tane fosfor triklorür oluşturmakta. Kütlelerini yazdığımda yüz yirmi dört gram fosfor katısı ile dört yüz yirmi altı gram klor gazı reaksiyona girdiğinde dört mol fosfor triklorür oluşmakta. Burada bana soruda on iki nokta dört gram fosfor katısı verilmiş ve bunun yanında yirmi bir nokta üç gram klor gazı verilmiş. Bu tepkimeden en fazla kaç mol fosfor triklorür oluştuğunu soruyor. Burada onda biri yer almakta. Burada ise onda birini aldığımda kırk iki nokta altı gram olması gerekmekte. Ancak benim elimde yirmi bir nokta üç gram yer almakta. Yani sınırlayıcı bileşenim, miktarı az olan bir bileşenim burada klor gazıdır. Dolayısıyla ben klor gazına dikkat alacağım. yirmi bir nokta üç gramı tepkimeye girecek. Bu ne demek? Yarısının onda biri kadar. Yine yarısının onda biri kadar tepkimeye girdiğinde altı nokta iki gram fosfor katısı tepkimeye girecek. Oluşacak madde ise yine yarısının onda biri kadar. Yani yarısı iki mol, onda biri ise nedir? sıfır nokta iki mol madde oluşacaktır. Cevabım C seçeneğidir.